Herkese merhaba.
Merhaba, videoma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar.
Hapı yuttuk yine, neler yiyeceğiz ya. Abi bu da çok acayip. Sütyen gibi duruyor. <laughs> Abi bayağı bildiğin sütyene benziyor, yemin ediyorum ya.
<laughs> Ya yapmayın abi, gözünüzü seveyim. Bunu seçtiniz mi gerçekten bu yiyecekleri bana özel?
Soğuk satılır bu.
Evet.
Salataların üstüne konur genelde.
Evet.
Hani bu kadar mı ipucu? Ben verdim bütün ipuçlarını.
Onayladım. Ben onayladım şu an.
Bir, bir hakkım daha olsun bileceğim.
Tamam hadi.
Bilemedim.
Fare gibi oldum lan burada böyle. Hmm.
Ay. <laughs> Burnuma girdi. Bildim burnuma.
Oraya gitmek istiyorum. Arkadaşlar inanmadınız. Meryem niye yapıyor dedim, inanmadınız. Her yarışmada böyle.
Yalan söylüyor.
Kokluyorsun hala, yemiyorsun.
Yemiyorum ki.
Böyle diyorsun dedim.
Değil mi attı?
Ee, yumurta.
Evet.
Yumurtayı mı parmaklıyorum deminden beri.
Şu anda zevkine yiyorsun yani.
Evet, açım bu.
Yavaş yavaş.
Bu ne ya?
Ne abi sen?
Zift bu abi, bu ne, bana ne içirdiniz Allah aşkına? Pekmez.
Pekmez de değil. Abi görüntüsü.
Bu petrol. Ben hayatta soya sosu içmedim yani, bilemiyorum. Berbat bir tadı var.
Bu sofralarımıza gelip hazır yiyebileceğimiz bir şey. Ama artık şu anda...
Artık yenmez bu.
Be, bu ne be, berbat bir şeymiş. Bu ne arkadaş? Ne bu? Hayvan yemi mi abi? Ne yediriyorsunuz abi?
Kırmızı lahana koyun. Siyah mı olacak lahana?
Evet.
Siyah lahana var mı bu dünyada ya?
Nasıl yani? Kaşıkla dokunarak bileceğim deme bana.
Şey mi bu? Avokado mu? Harbi mi diyorsunuz ya?
Allah Allah, ben bunu zaten... Aa, kokuyu alınca anladım ama. Meyve püresi olduğunu çaktım şimdi.
Lütfen. Çünkü ben hala... Aa, tadı bir değişti şimdi bak.
Burnumu açınca tadı değişti. Aa.
Kapalı yemesi lazım.
Burun ne kadar önemli.
Ben bunu bu halinde bilmiyorum ki.
Yaban versin.
Hmm. Ya desene. <laughs> Zaten hep içerim. Ne diyorsunuz lan? <laughs> Manyak mısınız oğlum?
Bence çikolata bu. Sen beni kandırıyorsun. Bana diss atıyorsun. Allah Allah, çikolata bu ya.
Çok güzel bir deyimi vardır. Ee, şöyle şöyle yaptım. Şöyle şöyle geldiğinde şu kadar çıktı.
Bak şimdi.
Ben bile anlamadım. Bir yerden alıyorum.
Evet.
Bir yere geliyorum. Dırı dırı. Alkışları koyalım mı alta böyle?
Taran tan. Taran tan. Taran tan. Taran tan.
Hakkımı yediler öncelikle. Siz görmüyorsunuz arka tarafı ama gerçekten bana yaptı. Meryem.
Gözü Kapalı'da koca bir sezonu geride bıraktık. Sıra ikinci sezonda. İkinci sezonda hangi YouTuber'la yarışmamızı istiyorsanız yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.